Gazetecinin tanık olma talihsizliği. Gazeteci Tuncay Mollaveisoğlu, cemaatin dinci faşist darbe kalkışmasından bir gün sonra yazdığı yazı yüzünden 1 yıl 3 ay hapse mahkum edildi. Hem ilk duruşmada ve tek, tek celsede. Mahkeme Mollaveisoğlu'nun gazetedeki yazısında FETÖ'nün şiddet içeren eylemlerini meşru gösterdiği ve bu şekilde terör örgütünün propagandasını yapmak suçunu işlediği sabit olduğundan ifadelerini kullanarak tecilli olmayan hapsine karar verdi. Bu karar en az gazetecilerin tutuklanması kadar önemlidir. Bu kararla artık gazetecilerin tanık oldukları olayları bile özgürce yazabilmesinin önüne çekilmiş bir set gibidir. Nedenini anlatayım. Tuncay Mollaveisoğlu yazarı olduğu Yeni Çağ gazetesinde 17 Temmuz günü Erdoğan'ı yanımdan nasıl kaçırdılar başlıklı bir yazı yazdı. Yazı 17 Temmuz'da yayınlandığına göre Mollaveisoğlu yazıyı dinci faşist kalkışmanın ertesi sabahı kaleme almış demektir. Yeni Çağ yazarı kalkışma günü tesadüf eseri Cumhurbaşkanı'nın da tatil yaptığı Marmaris'teki otelde kalıyor. O gece yaşananların önemli bir bölümüne de tanık oluyor. Mollaveisoğlu'nun yazısı aslında bir tanıklık yazısı. Komandoların otele nasıl geldiklerini, açılan ateşleri, patlayan bombaları, o sırada şehit olan iki polisi ayrıntılarıyla anlatıyor Mollaveisoğlu. Yazının devamında ise üzerinden henüz 18 saat bile geçmemiş olan darbe kalkışması ile ilgili gözlem ve analizlerini yazıyor. Bu yazı hakkında darbeyi bildiği ve destek verdiği şeklinde bir suç duyurusu yapılıyor. Mollaveisoğlu hakkında dava açılıyor. Yazının tamamını Yeni Çağ Gazetesi internet sitesinden okuyabilirsiniz. Bütün ayrıntılarını bu köşeye almam mümkün değil. Dava açılmasına rağmen Tuncay Mollaveisoğlu'nun içi rahat. Çünkü o geceyle ilgili tanık olduğu olayları birebir anlatmış. Ayrıca daha sonra Muğla Cumhuriyet Savcılığı'nın darbeci komandolarla ilgili hazırladığı iddianamede yazılan ayrıntılar neredeyse Mollaveisoğlu'nun yazısıyla birebir örtüşüyor. Savcının beraat talebine rağmen mahkeme başlıyor. Hakimler sorgulamayı yapıyor ve karar jet hızıyla açıklanıyor. Mollaveisoğlu darbeyi övmüş, darbecileri haklı ve meşru göstermiştir. 1 yıl 3 ay hapsine. O yazı çok sıcak saatlerde yazılmış bir tanıklık yazısı. İçinde geçen bir cümle var, o da şu: Darbeciler söylendiği gibi halka ateş açmadılar. Amaçları Cumhurbaşkanını bulmaktı. Mollaveisoğlu aynı yazıyı birkaç gün sonra yazsa Ankara ve İstanbul'da yaşananları da daha açık bir zihinle irdeler ve aynı cümleyi yine aynı anlamda ama farklı kelimelerle yazardı belki.
Yeni Çağ yazarı olayın sıcaklığıyla sadece o anlarla ilgili gözlemini aktarmış ki bu zaten hain komandolarla ilgili iddianamede de aynen var. O anda komandolar halka ateş açmamışsa başka ne yazılabilirdi? Bu dava bana göre eldeki belge ve bilgilere göre Yargıtay'dan döner. Ancak tehlike şu ki mahkemeler FETÖ olayı nedeniyle öyle bir psikolojik baskı altında ki iktidardan gelen subjektif suç duyurularına karşı hukuk kurallarını uygulayamıyor, adaleti yerine getiremiyor. Bu da bundan böyle muhalif ya da olmayan bütün gazetecilerin iktidar veya sarayı eleştiren her türlü haber ve yazılarından sonra dehşetli cezalarla susturulacağı anlamına gelir. Nitekim Tuncay Mollaveisoğlu'nun avukatı Celal Ülgen'in mahkeme kararından sonra yaptığı açıklama hepimiz için önemli bir uyarı niteliğindedir. Şöyle diyor Ülgen, bu mahkemeler bağımsız mahkemeler değil. Bu mahkeme kendilerinden çok korkuyorlar. Recep Tayyip Erdoğan'ı kızdıracak bir karar verdikleri takdirde hayatları mahvolacak diye ürküyorlar. Polis sirenlerinden çok korkuyorlar.